Bazı vücut geliştirme dünyasının en ikonik vücutlarını zirvedeyken görüp sonra da bugün ne hale geldiklerini hayal edebiliyor musun? Bugün sana en şaşırtıcı dönüşümleri, steroid kullanımı öncesi ve sonrası en dramatik değişimleri göstereceğim. Kaslı bir atletten neredeyse tanınmaz figürlere dönüşüm. Bu vücut geliştiricilerin mükemmellik arayışında ödedikleri bedeli keşfedeceksin. Sona kadar kal çünkü birazdan göreceğin şey seni kelimelerden mahrum bırakacak. Caridad Sola, vücut geliştirme dünyasında kendi döneminin en güçlü kadınlarından biri olarak biliniyordu. Kariyerine uzun yıllar süren sıkı antrenmanların ürünü olan zaten etkileyici bir fizik ile başlamıştı. Ancak en üst seviyede yarışmaya karar verdiğinde daha uç bir kas yapısına ulaşmak için steroide başvurdu. Dönüşümü olağanüstüydü. Hatırı sayılır miktarda kas kütlesi kazandı ve fiziği o kadar heybetli hale geldi ki tüm kadınsı izlerini sildi. Fakat bu dönüşüm sonuçsuz kalmadı. Hormonal değişimler ve steroidlerin uzun süreli kullanımına bağlı yan etkiler hayatını sonsuza dek damgaladı. Onun hikayesi, vücut geliştirme dünyasında hissedilen baskının insanları kalıcı sonuçları olan radikal kararlara itebileceğinin bir örneğidir. Paul Dillett, Frankenstein lakabıyla bilinen Kanadalı bir vücut geliştiriciydi. Kariyeri devasa boyutları ve alışılmadık görünüşüyle dikkat çekti. Steroid kullanmadan önce bile etkileyici bir vücuda sahipti. Ancak steroid kullanımından sonra bedeni aşırı büyümüş kasların canavarımsı bir gösterisine dönüştü. Fiziksel görünümü o kadar aşırıydı ki bazen insandan çok bilim kurgu yaratığını andırıyordu. Ancak bu kas kütlesi ciddi sorunlar getirdi. Dillett, özellikle bin dokuz yüz doksan dörtte yaşadığı bir olayda aşırı susuz kalma yüzünden vücudu sahnede tamamen felç oldu. Bu durum diüretik ve steroid kullanımının risklerinden biriydi. Bu olay ve diğer sağlık sorunları sonunda onu yarışmalı vücut geliştirmeden emekli olmaya itti. Yıllar sonra bu maddeleri bırakınca fiziği köklü bir değişim yaşadı. Tüm kas kütlesini kaybetti ama belki de bu ona hayatını kurtardı. Gunter Schlierkamp, Alman devi lakabıyla doksanlarda ve iki binlerin başında vücut geliştirme sahnesinde öne çıktı. Steroid kullanmadan önce bile etkileyici bir iskelete sahipti. Ama onu spot ışıklarının altına taşıyan asıl şey dönüşümüydü. Steroidler sayesinde olağanüstü bir kas kütlesi kazandı ve mister Olympia yarışmalarında korkulan bir rakip haline geldi.
iki bin ikide Ronnie Coleman'ı Show of Strength yarışmasında yenmesi az kişinin başarabildiği bir başarıydı. Ancak birçok çağdaşı gibi fiziksel yıpranma ve steroidlerin yan etkileri onu yakaladı. Daha planladığından erken emekli olup daha sağlıklı bir yaşam tarzı seçmek zorunda kaldı. Bu seçim görünümünde radikal bir değişime yol açtı. Hala iyi bir kondisyonu olmasına rağmen büyük kısmını kaybetti. Sağlığını ve uzun ömrünü öncelik haline getirdi. Eğer bu maddeleri kullanmaya ve o devasa fiziğini sürdürmeye devam etseydi, geri dönüşsüz sonuçlar yaşayacağını biliyordu. Ronnie Coleman, vücut geliştirme dünyasında güç ve kas kütlesiyle eş anlamlıdır. sekiz kez üst üste mister Olympia şampiyonu olan Coleman, spor tarihinin en etkileyici ve tanımlı vücutlarından birine sahipti. Steroid kullanmadan önce bile kaslıydı. Fakat onu efsane yapan dönüşümüydü. Ancak bu hızlı büyümenin bir bedeli oldu. Yıllar içinde defalarca bel, kalça ve omurga ameliyatı geçirdi. Bu da onu ciddi fiziksel kısıtlamalarla baş başa bıraktı. Bugün Ronnie Coleman, zirvedeki günlerine kıyasla çok daha az kaslı ve sınırlı hareket edebilen bir yaşam sürüyor. Onun hikayesi, vücut geliştirmede büyüklüğe ulaşmanın ne kadar ağır bir bedel gerektirdiğini hatırlatıyor. Nicole Bass, kadın vücut geliştirme dünyasında yarışmış en kaslı kadınlardan biriydi. Steroid kullanmadan önce de etkileyici bir fiziği vardı. Ama onu erkeklerin hakim olduğu bu sporun dışına çıkaran asıl şey dönüşümüydü. Boyu ve gücü o kadar fazlaydı ki kadın vücut geliştirmesinde sınırları yıktı ve çok az kadının hayal etmeye cesaret ettiği yarışma seviyelerine ulaştı. Ancak bu dönüşüm kişisel ve profesyonel açıdan zorlukları da beraberinde getirdi. Bass hem vücut geliştirme dünyası içinde hem de dışında eleştirilerle karşılaştı. Hayatı, imajı ve sağlığıyla ilgili zorluklarla doluydu. Steroidlerin uzun süreli kullanımına bağlı hastalıklar nedeniyle defalarca hastaneye kaldırıldı ve bir süre sonra elli iki yaşında felç ve kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Arnold Schwarzenegger, kuşkusuz vücut geliştirme tarihinin en ikonik figürüdür. Onun dönüşümü destansıdır. Steroid kullanmadan önce bile Arnold etkileyici bir fiziğe sahipti. Ancak steroidlerin kullanımı ona yedi kez mister Olympia unvanını kazandırdı ve onu dünya çapında bir süperstar yaptı. Fakat bugün bildiğimiz Arnold, yetmişli yıllarda yarışmalara hükmeden devden çok farklıdır.
Zamanla bu maddeleri bırakmasının ardından büyük bir kas kütlesini kaybetti ve bedeni dramatik bir şekilde değişti. Bu durum steroidlerin ve yaşlanmanın bir zamanlar dünyanın en iyi olarak görülen bir vücut üzerindeki uzun vadeli etkilerini gösteriyor. Bu değişikliklere rağmen Arnold hala bir ikon olarak kalıyor. Fakat şimdiki görünümü aşırı kas kütlesinin geçiciliğini hatırlatıyor. Flex Wheeler, vücut geliştirme tarihinin en estetik kusursuz fizikleriyle tanınır. Steroid kullanmadan önce bile Wheeler etkileyici bir atletti. Ancak bu maddeler sayesinde pek çok kişi tarafından tüm zamanların en iyi fiziği olarak kabul edildi. Simetrisi, tanımı ve ölçüleri onu doksanlı yıllarda korkulan bir rakip haline getirdi. Ancak bu dönüşümün ağır bir bedeli oldu. Wheeler çok sayıda sağlık sorunuyla mücadele etti. Özellikle böbrek yetmezliği nedeniyle sporu bırakmak zorunda kaldı ve iki bin on dokuzda sağ bacağı ampute edildi. Onun hikayesi fiziksel mükemmelliğe ulaşılabileceğini ama ödemenin yıkıcı olabileceğini hatırlatıyor. Kevin Levrone çok kısa sürede inanılmaz dönüşümler gerçekleştirme kapasitesiyle bilinir. Steroid kullanmadan önce bile etkileyici bir fiziği vardı ancak bu maddeler ona vücut geliştirme zirvesine ulaşma imkanı verdi. Defalarca mister Olympia'da ikincilik elde etti. Kas kütlesini hızla kazanabilmesi ve uzun aralardan sonra sahnelere geri dönebilmesi efsaneleşmişti. Ancak bu sürekli kas alıp verme döngüsü uzun vadede sağlığı ve iyiliği üzerinde olumsuz etkiler bıraktı. Son yıllarda spora dönüş girişiminde bulunsa da bugünkü fiziği kariyerinin iniş çıkışlarını yansıtıyor. Tom Prince, devasa yapısıyla tanınan bir vücut geliştiriciydi. Steroid kullanmadan önce bile rakipleri için korkutucu bir isimdi. Ancak bu maddeler onu doksanlı yıllarda profesyonel sahnede zirveye taşıdı. Fiziği o kadar etkileyiciydi ki dönemin en dikkat çekilen atletlerinden biri oldu. Ancak bu dönüşüm ağır bir bedel getirdi. Prince böbrek hastalığına yakalandı. Erken emekli olmak zorunda kaldı ve ne yazık ki iki bin yirmi ikide yaşamını yitirdi. Onun hikayesi steroidlerin uzun süreli kullanımının taşıdığı riskleri gözler önüne seriyor. Dorian Yates, The Shadow, Gölge lakabıyla doksanlarda vücut geliştirmeyi kas kütlesi ve aşırı definisyon anlayışıyla adeta devrimleştirdi. Olağanüstü bir genetiğe sahipti ancak asıl onu efsane yapan dönüşümüydü. Altı kez mister Olympia şampiyonluğu kazanarak kas kütlesinin sınırlarını zorladı. Fakat bu durum kısmen aşırı yoğun antrenmanlarına bağlı olarak çok sayıda ciddi sakatlık yaşamasına da neden oldu.
Bugün yarışmalardan ve anabolik maddelerden uzak yıllar sonra Dorian çok daha sağlıklı bir yaşam sürüyor. Kas kütlesinin büyük kısmını kaybetti ve artık ünlü olduğu devasa silüete kıyasla ince ve atletik bir vücuda sahip. Bu vücut geliştiricilerin hikayeleri fiziksel mükemmellik arayışının sadece bedeni değil, aynı zamanda sağlığı ve yaşamı da kalıcı şekilde etkileyebilecek uç noktalara götürebileceğini gösteriyor. Eğer bu dönüşümler seni şaşırttıysa bu videoyu kaçırma.